Güzellikte Number One programına hoş geldiniz. Ben Doktor Sevgi Ekiyor. Şimdi sizlere dördüncü bölümümüzün konusunu anlatmak istiyorum. Egzozom tedavisi. Evet arkadaşlar, kök hücreler var, egzozom tedavileri var, gençlik aşıları var. Ama en önem verdiğimiz şey son zamanlarda biliyorsunuz ki rejeneratif tıp dediğimiz, yani vücutta rejenerasyon yaratan ürünleri kullanıyor olmak. Egzozom nedir? Kaynakları nelerdir? Kimlere yapılır? Hangi teşhis tedavilerde uygulanması doğrudur? Kaç seans yapılır? Ve bunlar nasıl düzenlenmeli ve de kimlere yapılamaz diye gelin egzozom konusunu çok detaylı masaya yatıralım istedim. Evet, egzozom nedir? Egzozom bizim kök hücrelerimizin içerisinde bulunan, mezenkimal kök hücrelerimizin içerisinde bulunan bir protein yapısıdır. Ama bu proteinler bizim aynı Matrix'teki gördüğünüz böyle bir sürü kodlar var ya, m R N A dediğimiz kodlarımızdan bir sürüsünü taşırlar aynı zamanda. Ve sadece insanda olmayıp aynı zamanda bitkide ve hayvanlarda da egzozom vardır. O yüzden egzozomun üç tane kaynağı vardır. Bir bitki kaynaklı olabilir, iki hayvan kaynaklı, üç insan kaynaklı olabilir. İnsan kaynaklı olanları da ikiye ayırıyoruz şimdi sizinle. Bir kişinin kendinden elde edilmiş egzozom da olabilir. Diğer laboratuvar ortamından elde edilmiş, özellikle göbek kordonundan elde edilmiş diğer bir canlıdan da egzozom olabilir. Bizim son zamanlarda sizlere uyguladığımız egzozomların çeşitlerini bir kere ilk önce o kafa kargaşası yaratan kaynak noktalarını ayrıştırmış olduk. Gel gelelim egzozomun tam olarak ne olduğuna. Egzozom canlı bir şey değildir az önce söylediğim gibi. Tam tersi hücrelerin içerisinde bulunan bir protein mekanizmasıdır. Eskiden atık gözüyle bakılan ama aslında o atıkların hücrelerin canlanması için çok önemli olduğu anlaşılmış. E, tıp bu şekilde ilerliyor, genişliyor biliyorsunuz ki sizler de. Ve kök hücrelerinizin canlandırdığını, yani üremesinin daha kaliteli ve daha sağlıklı bir şekilde arttığını ispatlamış bir tedavi şeklidir. Dolayısıyla egzozomun hem medikal estetik alanında, hem kadın doğumda, hem kardiyolojide, ürolojide, nörolojide gibi beyin cerrahi gibi birçok alanda kullanım şekli vardır. Keza ortopedi vesaire gibi. Bizi en çok ilgilendiren egzozomla alakalı konulara gelelim sizinle birlikte. Bir, saç dökülmesi. Eğer saçlarınızda seyrekleşme, dökülme, cansızlık varsa oradaki saç kök hücrelerinizin daha canlanıp da saçlarınızın kalınlaşması, uzamasının hızlanması ve yeni köklerin de çıkabilmesi için şu an ortalama iki seans önerdiğimiz bir tedavidir. Bu tedavinin aralığı üç dört hafta olmakla birlikte gencinden yaşlısına yapılabilmekte. Lakin bir grup var ki çok büyük beklentiye girmemesi lazım. Başını öne eğdiğinde, elini koyduğunda buranın tamamı boşaldıysa artık boşalan bir bölgeden tekrar saç çıkartmak mümkün olmayacaktır. Ama seyrekleşmeleriniz var. Önde, ortada, arkada olabilir. Kadın ya da erkek tipi dökülmeleriniz var.
Ya da saç kıran yaşadınız. İşte bu eğer kaşınızda olabilir, sakalınızda olabilir. Dolayısıyla bu tarz tedavilerde egzozom tedavisini iki seans uyguluyoruz. Ama kişiye özelde tedavi formatına sokuyoruz. Bu ne demek? Hiçbir zaman tek başına yapılmış bir şey herkeste yüzde yüz aynı yanıtı verecek anlamına gelmiyor. Yani sizin bir saç kıranınız varsa, saç dökülmeniz varsa kan tahlillerinize de bakılması gerekiyor ki vitamin değerleriniz daha iyi olacak şekilde dökülmelerinizi durdurabilelim. Yine aynı şekilde destekleyici bazı vitaminler, supplementlar verebiliyoruz sizlere biliyorsunuz ki. Çünkü saç demek biyotin demek değil sadece. Demirinde, D vitamininde, selenyumunun da, çinkonun da, folik asidi, iyotun da birçok mineral ve vitaminin saçta önemi var. Bir de kolajenin önemi var. Bunu bazen kolajeni cilt için alıyoruz gibi, eklem için alıyoruz gibi düşünüyoruz. Ama saç, tırnak, kirpik gibi yapılarımız için de kolajenimizi alıyoruz aslında. Dolayısıyla ne oldu? Gene multidisipliner bir yaklaşım sergilememiz gerekti. Ya da kişinin saçının karakteri yine çok incedir. Dökülmelerinin süresi biraz uzun zaman almıştır. Dolayısıyla o kişi de hem kök hücre, S V F yağ kök hücresi dediğimiz uygulamayla birlikte hem de egzozomu birleştirmemiz gerekebilir daha da güçlü olsun diye. Gene de daha da güçlendirmek için hem kişinin kendi yağından aldık yağ kök hücresi, saçının arkasından aldık saç kök hücresi, saçınız değil kök hücresi, biyopsiyle alınan sizin görmediğiniz ancak mikroskopik ortamda görebileceğiniz hücrelerimizden bahsediyoruz. Hem de egzozomu birleştirebiliriz. Biz yağ kök hücresi ile saçı aynı seansta enjekte ediyoruz. Egzozomu da iki seans devam ettiriyoruz ya da egzozomu öncesinde yapıyoruz. Sonra saç kök hücrenizi ya da yağ kök hücrenizi yaptıktan sonra tekrar egzozomda yapabiliyoruz. Ya da başta iki seans egzozomunuzu yapıyoruz. Diğer tedavilere ona göre geçiyoruz diye düşünebilirsiniz. O zaman şimdi bir reklam arası verelim. Sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Evet, egzozomun saçta nasıl kullanıldığını, niçin önemli olduğunu bence gayet iyi bir şekilde anlattım ama bir tane konuya değinmedim orada. Saç beyazlaması. Biliyorsunuz ki saç beyazlaması özellikle de saçına çok fazla kimyasal boya vesaire kullanıldığında da erken yaşlara düşen bir problem halinde. Dolayısıyla saçımızın beyazlatmasını da egzozom sayesinde yavaşlatabildiğimizi, birazcık da olsa bazı beyazlayan noktaların geri eski rengine dönebildiğini ve devam eden süreçlerde de yine söylediğim gibi saçın bir tık da e, egzozomu da düzenli yapabileceğimiz şekilde de hayal edin. İşte altı ayda bir yapabiliriz, yılda iki kür yapabiliriz. Saçın yine bu sayede de gerçekten beyazlamasının yavaşladığını gözlemleyebiliyoruz.
Dolayısıyla egzozomun saçla ilgili önemli kısımları şu anda bitti. Gelelim bazı cilt hastalıklarında kullanım kısımlarına. Mesela vitiligonuz var. Vitiligo ne demekti? Dokularda bulunan işte melatonosit, keratinosit gibi dokulara renk veren hücrelerin orada azalıyor olmasıydı. Biliyoruz ki vitiligonun yüzde yüz bir tedavisi olmamakla birlikte lokal bölgeler için tedavileri mümkün ve yine vitiligo hastalarında hani U V ışınlarından kaçınması ama D vitamininin yeterli seviyede olması gibi, otoimmün olarak bağışıklığının güçlü olması gibi önemli durumlar var. Siz de biliyorsunuz ki ve stres yönetimini iyi yapması, bağırsak sağlığına yine önem vermesi gibi birçok aslında kavram var. Lokal bölgede olan o renk değişimine eğer egzozom enjeksiyonu yapıyorsak egzozomun taklitçi özelliğinden faydalanmış oluyoruz. Bu ne demek? Egzozom kök hücrenin bir materyali olduğu için ve içinde m R N A'da taşıyıcı olduğu kodlar bulunduğu için oraya o kodları göndererek sizin ihtiyacınız olan diğer hücreleri taklit etmeye başlıyor ve onları geliştirmeye başlıyor. Dolayısıyla bu mentaliteyle egzozom vitiligo tedavisinde lokal bölgeler için kullanılmaya başlanmıştır. Yine cildinizde diyelim rozeniz var, akneniz var, akne iziniz var ya da anti-aging'e ihtiyacınız var, cilt kırışıklıklarınız var. Bu alanlarda da egzozom tedavisi aynı kök hücre tedavileri gibi sizin kendi dokunuzun üremesini, kendi dokunuzun yine bu, bu sorunlarla mücadele edip daha yeni iyi bir doku çıkartmasını desteklemek amaçlı kullanılmış oluyor. Gene hastanın durumuna göre iki seans, üç seans gibi uygulamalara başvuruyoruz ve bu seansların aralığını da üç dört hafta olacak şekilde tercih ediyoruz. Ama bu demek değildir ki hastanın akne izi vardır, çok daha yoğun bir küre ihtiyacı vardır, uzun zaman geçmiştir, kombin tedavi yaparız. Yine yağ kök hücrenizi kullanırız. Orada lazer, altın iğne gibi, fraksiyonel lazer gibi e, lazer tedavilerinden faydalanabiliriz ya da radyo frekans tedavilerinden faydalanmış olabiliriz. Böylelikle kombin tedaviyle bu sonuca varabiliriz. Çünkü bazen şunu tanık oluyorum. Evet, bu kadar güzel bir şey anlattınız ya ama o tek başına anlattığınız şey her şeye yetmiyor mu? Evet, her şeye yetmeyebiliyor. Çünkü cildin mekanizmasını oluşturan ve cildin fizyolojisini oluşturan bir sürü farklı durum var. O bir sürü farklı durumu tetiklememiz gerekebiliyor. Bu sebeple kombin tedaviler yapıyoruz genelde zaten. Yani cildi izini tedavi etmek için tekrar travmatize etmemiz gerektiği için dolayısıyla altın iğne gibi, fraksiyonel lazer gibi, hani e, yine söylüyorum, cildin içerisinde enerji verilen ya da cildin yüzeyden biraz daha yanmasını ve deri katmanlarının soyulmasını sağlayacak uygulamalara da başvurmamız gerekebiliyor. Bir iz tedavisi, hele ki eski bir iz tedavisi yapabil-, yapıyorsak arkadaşlar. Gelelim egzozomun diğer bir noktasına.
Egzozomu az önce de söylediğim gibi birçok alanda kullanıyor olsak da biz de bir de biliyorsunuz ki nasıl akne izi konuştuk, bir sürü dikiş izi, yara izi ya da sizin yaşadığınız bazı lazer yanıkları izi, bununla ilgili çok başvuran hastalar oluyor dış merkezlerden. Lazer yanıklarının da özellikle tedavisinde nasıl kök hücre mezoterapiler kullanıyorsak şu anda egzozom da ilk konular arasına geldi. Çünkü yine söylüyorum, egzozom tedavisi taklitçi bir tedavidir. O bölgenin ihtiyacı olan hücrelerin artabilmesi için bir anda verilmiş protein mekanizmasıdır. Hem de bir seansında ortalama verdiğimiz miktar arkadaşlar, bence bunu daha önce telaffuz etmediğim için şaşıracaksınız, beş milyar. Yani biz size beş milyar gibi bir sayıyla ne P R P'nizi elde edebiliriz, ne kök hücrenizi elde edebiliriz. Ama laboratuvar ortamından gelen beş milyar sayıyla göbek kordonundan elde edilmiş bu proteini tek seferde enjekte edebiliyoruz. Hadi şimdi yine bir kısa bir ara verelim. Sonrasında tekrar egzozoma devam edelim. Evet, tekrar bendesiniz. Egzozoma devam ediyoruz. Egzozom için en son ne söylemiştik? Yara yanık tedavilerinde de çok etkin olduğunu. Şimdi sadece yara yanık demek evet cerrahi izler ya da lazer yanıkları demek değil biliyorsunuz ki. İşte elektrik yanıkları olabilir, sıcak su yanıkları olabilir ya da e, işte köpek ısırması olabilir e, ya da bir şey bıçak gibi kesici aletlerden kaynaklı olabilir. Dolayısıyla yara yanığı hani biraz daha geniş kavramlı düşün. İlla bir merkezde yapılmış, bilerek e, yapılmış bir yara yanık olarak düşünmeyin arkadaşlar. Diğer bir konu egzozomun başka branşlarda kullanımı. Az önce birazcık söylemeye başlamıştım sizlere aslında. Ortopedik alanda da çok fazla egzozom tedavisi hakim olmaya başladı ve kök hücre tedavileri hakim olmaya başladı. Eğer örnek veriyorum, dizinizde artroskopi gereken bir durum var diyelim. Ortopedistler de size egzozom ve kök hücre yapabiliyorlar ya da biz de bu tedavilerinizi devam ettirebiliyoruz. Ya da artroskopi gerekmiyor diyelim. Evet, diz damarlarınızda, dizin dokularınızda zedelenme var. O yaşlanma belirtileri olacak şekilde iç sıvılarınızda azalma var. Bu sefer hem hyaluronik asit içerikler enjekte edebiliyoruz hem de doku iyileşmesi için egzozom enjekte edebiliyoruz. Şimdi eskiden siz bunları şöyle duydunuz. E, P R P olarak duydunuz. Niye böyle anlatıyorum sizlere? Aslında P R P'nin enjekte edildiği her yere egzozom enjekte edilebiliyor. Yine söylüyorum, çok büyük bir farkı var. P R P'nin içerisinde aslında egzozom var bu arada. Hani bunu da kafanızda oluşsun diye e, örneklendirmek istiyorum. Ne dedim? İnsanın sonuçta e, dokularında, kanında egzozom bulunuyor zaten. Dolayısıyla bu bütün canlılarda da bulunuyor. İşte bitkide ona göre var ama hayvanda ona göre var. E, hak verirsiniz ki bir insana en çok benzeyen doku formu kişinin ya kendisinden elde edilendir ya yeni doğmuş bir bebeğin göbek kordonu, plasentası gibi, yani hani özellikle göbek kordonundan elde ediliyor biliyorsunuz ki. Oradan ayrıştırılarak elde edilen en çok sizin genetik kodlarınıza benzeyen kodu taşıyan egzozom oluyor işte arkadaşlar. P R P'nizin içerisinde de, çünkü P R P biliyorsunuz kişinin kendinden elde ediliyor. Bir başkasından elde edilen P R P kullanılmıyor. P R P'nin içerisinde de egzozom var gene ama elli bin adet gibi var. Biz neden bahsediyoruz? beş milyardan bahsediyoruz. O yüzden tedavilerde artık biraz P R P'nin geride kaldığını, çoktan onun yerine işte kök hücre gibi uygulamaların ve bu egzozom gibi uygulamaların geldiğini kafanızda canlandırın istiyorum. Ama P R P'de tabii ki akut bir dönemde hızlı bir müdahale etmek için hastanın kendisinden daha düşük maliyetle e, alabileceğimiz ve yapabileceğimiz bir uygulama. Onu da çöpe atmış değiliz. Ama genel olarak inovatif bir hekimsek eğer, önceliğimiz biraz daha şu anda yeni dönem rejeneratif tıbbın önümüze attığı bu tarz kök hücre, egzozom gibi tedavileri daha çok dahil etmek olacaktır diye yorumluyorum. E başka ne alanlarda kullanılıyordu hatırlarsanız? Kadın doğum dedim size mesela. Kadın doğumda da yine vajinal estetikler, vajinal daralma, işte e, labyumların sarkması, renk değiştirmesi ve onların daha sonra ilerleyen yaşlarda büzüşmesi gibi yaş alma belirtilerinin olmasıyla o bölgeye de biliyorsunuz dolgu, mezoterapi yapılabiliyordu, kök hücre yapılabiliyordu. Şimdi egzozom da yapılabiliyor. Dolayısıyla cildin gençleşmesi gereken her yere egzozom uygulamasını dahil ediyoruz. Enteresan gelecek, mesela taklitçi hücre ya, o yüzden lekede de egzozom uygulayabiliyoruz. Normalde ne deriz mesela? Kök hücre tedavileri leke tedavilerinde en etkin tedavi değildir. Kök hücre cilt canlandırma tedavisidir ama lekeyi soluklaştırır. Ama egzozomu görüyoruz ki leke tedavisinde de cildin kalitesini arttırarak ve yine taklitçi hücreleri çoğaltacak şekilde kod vereceğini bildiğimiz için leke protokolünde de kullanmaya başladık. Dolayısıyla egzozom bu taklit özelliğiyle yine elimizde joker bir tedavi şekli oldu diye düşünüyorum. Onun dışındaki konuları biliyorsunuz ki diğer branşlar anlatması gerekiyor. Ama egzozom teknolojisi gelişmeye devam ediyor. İçinde egzozom bulunan kremler var arkadaşlar. Bu kremleri de evinizde yine bulunduğunuz işte cilt sağlığını arttırmak için, egzamanız için, işte yara yanık izleriniz için ya da başka e, skar izlerinizin daha hızlı iyileşmesi için gibi bu kremleri de kullanabilirsiniz.
Keza şeker hastaları, diyabetik ayaklar ya da yaşlı hastaların bası yaraları, biliyorsunuz yatakta çok yatmaları sonucunda oluşan bazı bası yaraları vardır. Bunların da keza iyileşebilmesi ve oluşmaması için o bölgeye biliyorsunuz egzozom gibi krem, egzozom içeren kremler ya da ozon gibi kremler de, ozon yağı içeren kremler de sürülebilir. Ya da bunlar mix de kullanılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarz konularda mutlaka uzmana başvuracak şekilde size hangi kombinin ya da yakınınıza hangi kombinin daha iyi geleceğini öğrenebilirsiniz. Ama egzozom teknolojisi gelişmeye devam edecek. Bence takipte kalın. Çünkü egzozom gerçekten herkese yapılabilen bir uygulama haline geldikçe, farklı formları da üredikçe, işte içilebilir gibi, damardan verilebilir gibi göreceksiniz. Daha son yıllarda bayağı bir egzozom konuşuyor olacağız sizlerle. Evet, o zaman şimdi de yaptığımız egzozom uygulamalarının ne zaman yanıtlarını alıyoruz ve diğer seanslarını nasıl programlıyoruz? Genelde söyledim, üç dört haftada bir yapılmakla birlikte iki seans uyguluyoruz. Ve aslında ikinci seansa gelirken ilk seansın etkisi ufak ufak başlamış oluyor. Ama rejenerasyon konusu varsa, yani ben ne anlatırsam anlatayım, başlıkta eğer ki rejeneratif tıp diye bir başlık varsa biliyorsunuz ki minimum altı sekiz hafta bekleme süremiz var. Yaş aralığına göre de gerekirse bu üç dört aya da çıkabilir ya da kişinin genetik yapısına göre de üç dört aya çıkabilir. Tam sonucu almak gördüğünüz gibi öyle hemen ortaya çıktı, bir dolgu yaptığımız gibi, bir botoks yaptığımız gibi on günde ortaya çıktı ya da hemen ortaya çıktı diyemeyiz. Çünkü işin içerisinde vücudun kendi kendine onarım mekanizmasının devreye girmesi var. Ama çalışmalar şunu ispatlamış ki, örneğin sizin açık bir yaranız var ve o yaranızın normal bir tarafına dikiş attık diyelim, hiçbir şey yapmadık. Bu tarafına aynı zamanda egzozom verip de takip ettik diyelim. Ya da egzozom kremini sürdük, takip ettik diyelim. Açık yaranızın bir tarafına sürmedik, bir tarafına sürdük. Çalışmalar gösteriyor ki tedavi sürecini yarı yarıya hızlandırmış oluyor böyle bir protokolün devreye giriyor olması. O yüzden egzozomu kıymetli bulmamız gerekiyor. Peki takibini nasıl yapacağız? Takibini oturduktan sonra, yani bir iki ay sonra kontrol olabilir, altı ay sonra kontrol olabilir, bir yıl sonra kontrol olabilir. Dolayısıyla kişiye göre de tedavinin devamını planlayabiliriz. Ama bu demek değildir ki illa egzozom yaptım diye egzozomla devam edeceğim diye bir durum yok. Cildinizde mesela nem kaybınız daha fazladır. Bu sefer nem aşısıyla sizi takip ederiz. Cildinizde mesela e, o dönem ekstra lekelenmeler olmuştur ya da e, Kırışıklıklarınız daha derinleşmeye başlamıştır, kilo vermişsinizdir. O zaman egzozom yetmeyebilir. Bu sefer dolgu mezoterapi, dolgu gençlik aşısı gibi ya da yağ kök hücresi gibi bu sefer başka bir şeye dönmek gerekebilir. Ya burada dediğim gibi bu kadar güzel konuştuğumuz tek bir şeyin her şeyin üstesinden geleceğini düşünmenizi istemem. Bu sefer vücudumuzu küçümsüyor oluruz. Çünkü vücudumuzda çok ciddi bir fizyoloji ve histoloji var arkadaşlar. O yüzden de tıp bilimi bu kadar ilerliyor. Daha keşfedilmemiş yönleri de keşfetmeye devam ediyor. Ama şunu söylüyorum, son yılların en önemli konusu rejeneratif tıp arkadaşlar. Bu sadece medikal estetik alanında değil, bütün alanlarda olmak üzere daha sağlıklı, daha uzun yaşamak, yani longevity kavramı için biliyorsunuz ki rejeneratif tıp gelişiyor. O zaman sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyilik, sağlık, güzellik için kendinize mutlaka dikkat edin.